Recep Tayyip Erdoğan geliyor. Ufuktan sis çekilmiş bir gemi var geliyor. Kabaran dalgalara enginler dar geliyor. Adına Ak dediler, kaptanına Erdoğan. İşte Türkiye'nin aydınlık geleceği, Türkiye yüzyılının mimarı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan hanımefendi sizleri sevgiyle, muhabbetle selamlıyor.
Onu gördüğümüz an gelecek çiçek açar. Onu gördüğümüz an meydanlar şaha kalkar.
İşte güzel İzmir, işte hayatını milletine adayan, gece demeden gündüz demeden çalışan, milletimiz için, ülkemizin istikrarı için çalışan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Haydi söyle İzmir, yeniden devam mı? Haydi söyle İzmir, Türkiye yüzyılı için yeniden devam mı?